Sizlerle birlikte Kenji'yi inceleyeceğiz. Önceki videomda yeni savaşçı geliyor demiştim. Önceki videoyu izlemeyenler de kanalımdan o videoyu izleyebilir. Hadi o zaman Kenji'yi inceleyelim. Kenji böyle bir samuray arkadaşlar. Böyle eğitim alanına girelim. Bu Kenji'nin iki çeşit vuruş özelliği var arkadaşlar. Bir böyle vuruyor, bir de böyle vuruyor arkadaşlar. Süper de tam şöyle. Gerçekten çok güçlü bir karakterdir Kenji. Evet, şu an inceliyoruz Kenji'yi arkadaşlar. Yani böyle bir karakter işte. Bayağı da güçlü bir karakter arkadaşlar. Ben bu karakteri çok beğendim. Ben bu karaktere 10 üzerinden 10 veriyorum arkadaşlar. Siz de kaç puan verdiğinizi yorumlara yazabilirsiniz. Bay bay. He? Hala kapatmamış mıyım? Abone olup like atmayı unutmayın. Bay bay.